Lisesi'nin pek kıymetli öğrencileri, basit harmonik harekette soru çözümüyle devam ediyoruz. <coughs> Kuvvet uzama miktarı grafiği şekil 1'deki gibi olan yayın ucuna 1 kilogram kütleli X ve Y cisimleri şekildeki gibi asılarak serbest bırakıldığında cisimler basit harmonik hareket yapmaktadır. Buna göre cisimlerin hareketinin periyodu kaç saniyedir? Arkadaşlar bu bir yaylı sarkaç. Yaylı sarkaçta periyot neydi? Tamek. Basit sarkaçta Tolga, yaylı sarkaçta Tamek diye ezberliyorduk. Şimdi burada K lazım bana. Kütleler verilmiş. 1, 1 kilogram, 2 kilogram yazarız yerine. K'yı nasıl bulacağız? K'yı da arkadaşlar, yayı gelen kuvvetin formülü neydi? Onu şöyle şurada belirtelim. F eşittir K çarpı X'ti. Burada kuvveti ve uzama miktarını vermiş. Yani F bölü X dersem K'ya ulaşmış oluyorum. O zaman F bölü eğimi bulalım. F bölü X. Burası 60. Burasını da 0,3 olarak vermiş. O halde 60 bölü 0,3 eşittir K'dan. Buradan ne gelir? 3 bölü 10 taklattır. 600 bölü 3'ten K'mız 200 Newton bölü metre olarak gelecektir. Newton bölü metre birimimiz. O halde yerine yazalım formülde. P'yi 3 alın demiş. 2 çarpı 3 M'imiz arkadaşlar toplam bu yayı gelen kuvvet şu 20 Newton değil mi aslında? Yani 2 kilogram olarak yazın diyor. 2'mizi yazdık. K'mız da 200. Burası kök içerisinde. Sadeleştirdiğimizde 1 bölü 100 gelir. 1 bölü 100 de karekök dışına çıkartırsak 1 bölü 10 gelecektir. 2 kere 3 6. Buradan periyodumuz 0,6 saniye gelecektir arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçelim. Evet. X cismi eğimli bir yüzeyde verilmiş. Y cismi iki tane yaya düşey olarak bağlanmış. Yaylar birbirine paralel bağlanmış. Cisimlerin periyotları sırasıyla Tx ve Ty'dir. Bunların oranları nedir diye sormuş. Bu tarz sorularda arkadaşlar bunun eğimli yüzeyde olması bir şeyi etkilemiyor. Yine Tx'i bulurken şöyle yapacağız.
Formülümüz neydi? Burada tam ekti yine. 2pi m bölü k. Tx için 2pi kütlesi m, özdeş yaylar dediği için k dersem hepsine birer k diyeceğim. M bölü k olarak bunu yazdık. Buraya gelelim. Burada arkadaşlar eşdeğer k'yı bulup sonra 4m ile falan alakalı bir şeyler yazabiliriz. 4m sonra k eş falan yazıp oradan bulabiliriz. Ama daha kolay var onlarla uğraşmamak için. Belki onları hatırlamıyorsunuzdur. 4m. Bunu iki tane ip çekiyor olarak düşünün. Her birine kaç m düşer? 2m düşecektir. Benim bunlardan birisini bulmam yeterli. O halde birisini bulmuş olalım. Hemen formülde yerine yazalım. TY diyelim. 2pi 2m bölü k. Bunları oranlayacak olursak eğer Tx bölü Ty şöyle oranlayalım. Tx bölü Ty eşittir 2pi m bölü k bölü 2pi 2m bölü k. Burada 2pi'ler birbirini götürecek. Ne gelecek geriye? 1 bölü kök 2 kalacak arkadaşlar. M K'lar da birbirini götürür. Bu kök içinde 1 bölü kök 2 kalacaktır oran olarak. Eğer kök 2 ile genişletecek olursak kök 2 bölü 2. Cevaplarda ya 1 bölü kök 2 ya da kök 2 bölü 2 olması gerekiyor. <coughs> Şimdi bir asansör vermiş. Asansörün tavanına bağlı basit sarkaç veya sarkacın periyotları asansör sabit hızla gitmekteyken eşit ve t kadardır. Asansör 8G'lik ivme ile aşağı doğru yavaşlayan hareket yaparken basit sarkaç ve yay sarkacın periyotları sırasıyla T1 ve T2 olduğuna göre T1 ve T2 nedir diye bize sormuş arkadaşlar. Şimdi bu tarz soruda nasıl yapabiliriz? Birisi basit sarkaç, birisi yay sarkacı. O halde bir formüllerimizi yazalım. Ne yapalım? Şuna x cismi diyelim arkadaşlar. Şuna da y cismi diyelim. X cisminin periyodu basit sarkaç olduğu için Tolga'dan yapılacak. 2pi L bölü G kök içerisinde. Y'ninki de yaylı sarkaç olduğu için tam ek 2pi M kütleli olmuş olsun. M bölü K dedik. Bunlar periyotlar birbirlerine eşit ve T kadarmış. O halde Asansör diyor 8 G'lik ivmeyle aşağı doğru yavaşlayan hareket yaparken. Aşağı doğru yavaşlayan hareket yaparsa eğer eylemsizlik ne tarafa doğru olur arkadaşlar? Aşağı doğru yavaşlayan harekette bir dolmuşun yavaşladığını düşünün. Bir dolmuşta gidiyorsunuz, ayakta yolcusunuz. Dolmuş eğer yavaşlamaya başlarsa siz de öne doğru gitmez misiniz? Yani dolmuşla aynı yöne doğru hareket edersiniz. Eylemsizlik siz dolmuşun yönüyle aynı yöne doğru yavaşlıyorsa. Burada asansör aşağı doğru yavaşlıyorsa eylemsizlik o zaman aşağı doğru olacak. Eylemsizlik aşağıya doğru. 8G'lik ivmeyle yavaşlıyorsa aşağı doğru zaten arkadaşlar bir tane G'miz vardı. Eylemsizliğin ivmesi olarak da bir 8G de buradan gelir. Toplam aşağıya yeni yer çekimi ivmemiz 9G olacak arkadaşlar. 9'u yazamadım. 9G. Peki burada etki edecek Tx'te ama T'y'de etki edecek mi? Burada yer çekimi ivmesi alakalı bir durum var mı? Hayır, yer çekimi arkadaşlar yaylı sarkacı etkilemiyor. O zaman Ty dediğimiz yine T olarak kalacak. Ama Tx dediğimiz ona bir bakalım. 2pi L bölü bu defa 9G olacak. Önce normal gelişim 9G olacak. Burada 9 sadece karekök dışına çıkar. O da 3 diye çıkar. 2pi başına 1 bölü 3 yazalım. L bölü G olmuş oldu. Burada 2pi L bölü G zaten T idi. Burası T'ydi. O zaman Tx yeni durumda ne gelecektir? T bölü 3 olacaktır. T'ye değişmedi, yine T oldu. Tx de T bölü 3 oldu. Bu videomuzda da sorularımız bu kadar arkadaşlar. Umarım faydamız oluyordur. Bir sonraki ders videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.